Selam. Kolay gelsin arkadaşlar. Selamünaleyküm. Kolay gelsin efendim. Sağ olun. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabii seçimlerimiz biliyorsunuz demokrasinin önemli göstergesi. Bugün de yerel seçimlerimizle ilgili oyumuzu kullanıyoruz inşallah. Seçimlerimizin inşallah ilçemize, ilimize, ülkemize ve gönül coğrafyamıza hayırlı olmasını diliyorum. Amin. Yorucu bir yoğun dönem geçirdik seçimler çalışmalarımızı. Onlarda da çok şükür kazasız belasız bitti. Bugün de oyumuzu kullanıyoruz. Allah'ım hayırlı eylesin diyorum inşallah. 31 Mart yerel seçimlerinin günü, demokrasinin bir göstergesi seçimlerimiz. Yoğun bir seçim dönemi geçirdik, seçim çalışma dönemi geçirdik. Bu dönem çalışma dönemi içerisinde teşkilatlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ana kademe, gençlik, kadın kolları teşkilatlarımız gerçekten sahada sıkmadık, el çalmadık, kapı bırakmadık. Çok şükür kazasız belasız da bugünlere geldik. Tabii sahada en çok bizim için önemli olan ve bize artık noktasında da Necati Başkanımıza da huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. Yaptığı çalışmalarda sahada vatandaşlarımız olan istişarelerimize bunu da gördük. Kendisine ilçemize verdiği hizmetlerden dolayı teşekkür ediyoruz. Yeni dönemde de inşallah kaldığı yerden hizmetlerimize devam edecektir. Ben tekrar bu seçimlerimizin ilçemize, ilimize, ülkemize ve gönül coğrafyamıza inşallah hayırlı olmasını diliyorum. Ve tüm vatandaşlarımızı inşallah sandıklara oy kullanmaya davet ediyoruz tekrar. Teşekkür ediyorum.